Hanımefendi gelmeyin. İsterseniz oradan. Teşekkür ederim. Ben çok kısa bir şey yapacağım. Ben Sultan Bey'in de tesadüfen darbeye yakalandım. Yani artık sağlık yağmura yakalanmış gibi darbeden söz edebiliyoruz ve daha Tayyip Bey'in çağrısı yoktu. Da ne olduğunu anlamaya çalışıyorduk. uçaklar geçiyordu ve bir anda binlerce insanın Sultan Bey'in bütün caddelerini ve bütün ara sokaklarını doğdurdu. Var vardı yok. saniyeden itibaren ve daha çağrı yapılmadan kadınlar vardı. İkincisi ise beni en çok etkilenen meclisin bombalanması oldu. Meclisin bombalanması aslında bir de çok açık bir şekilde şunu gösterdi ki bombalar aşağı gitmiyordu. Evet. Bizim meşrebimize, ideolojimize, başörtümüze bakmıyordu ve herkese hedeflemişti. Demek ki aslında darbe hepimize hedefliyor. Buradan şunu çıkartmamız gerekiyor artık ve zaten Şuradan da ak diyorum. Yani e, birimize yap birimize yapımı saymalıydık. Bugüne kadar bunu yapamadık. Dedik ki şu işte sol eziliyor. Bir iki eziliyor, diğer iki eziliyor. Halbuki bir darbe bütün halka yapılıyor. Halkın tamamı hedefliyor. Dolayısıyla bundan sonra birbirimize sahip çıkıyoruz. Onun mesela çocuğunun dediği şey çok ilginçti. 14 yaşında onun yani e, çok e, olağan dışı, gerçek dışı bir e, e, yerden konuşuyor gibi gelmesi bize. O yüzden ben hani mesela e, çocukların, gençlerin bunu nasıl yaşadığını merak ediyorum doğrusu. Arkadaşım Kürt, e, ben de Kürt'üm ama o e, çocukluğunda köy boşaltmalarına tanık olmuş. İki defa köy boşaltılmış ve başka yere göç etmek zorunda kalmış biri e, bölgedeki çatışmaları çok yakından görmüş, tankların çok yakından geçtiğini görmüş biri. Ee, gece boyunca ara, ikimiz de Kürdüz diye ama yani ben İstanbul'da büyüdüm, aramızdaki farkın ne kadar derin olduğunu gördüm. Çünkü ben her çok ürkek bir şekilde ne olacak diye beklerken o daha alışık bir şekilde merak etme ya bir şey olmaz hani engellenir şey yapma korkma veya yani bir patladı da ben yerimden sıçrarken onun yanında şöyle etrafını biraz kontrol ettiğini fark ettim. Eee o benim için ilginç de bir deneyimdi. Hatta su olalım, erzak olalım idare ederiz. Biliyor musun, çünkü nasıl idare edeceğiz? Boş <laughs> <Koşun>, idare <daha gülüyor> ederiz demişti bana. Ee, merhaba Esra ben. Ee, ben umarım şimdi şey e, kuralları Kur'anları ihlal etmeye olacağım ama böyle sanki hani bu paylaşımlar çok değerli ama sanki böyle çok önemli şeyleri e, duya yorum gibi hissediyor. Onun için onu biraz dile getirmek istiyorum. Ee, şimdi mesela sokağa çıkma çağrısı. Hani ne zaman sokağa çıkma çağrısı geldiği zaman çıkılır, ne zaman çıkılmaz. Mesela ıı, bir halk işte, şunu duyduğu zaman ıı, işte şurası düştü düşecek Kobane ve bundan dolayı sokağa çıkma ihtiyacını hissettiğimde ki bence çok kolay anlamak lazım. Bu arada ben Kürt değilim. Ben Sünni bir insan ve Kürt değilim. Ee, aslında. <laughs> ee, mesela bunu düşünüyorum. Ee, demek hani o zaman bu tamamen inanılmaz kriminalize edilmişti ama eğer devletin en yukarısına gelin, gel, geldiği zaman evet çıkmak lazım e, ee, işte ben başımı örtmüyorum ama mesela bu ülkede işte 15 yaşından sonra geldiğimde bu başörtüsü meselesi beni ilgilendirdi ve mesele edindim. Kendi meselem olmamasına rağmen. dolayısıyla ee, beni hani bu ülkede heyecanlandıran farklı perspektifleri duymak ve o, o farklı kesimlerin meselelerini kendi meselesiymiş kadar e, ee, öne öne almak. Ee, mesela salalar selalar okunduğu zaman nasıl hani bundan rahatsızlık duyulur dendiği zaman aklıma şu geçtiğimiz şu hemen hafta sonu Barış için Kadınlar'da yaptığımız toplantıda genç bir Alevi kadının şu sözü aklıma geliyor. Siz biliyor musunuz bir selaları duyduğumuz zaman aklımıza Sivas geliyor. dolayısıyla kodlarının da herkese ürkütmeyen herkesi kapsayabilecek çok çeşitli, çok sesli antimilitarist bir konuda olması lazım ki bizi ezen gücün karşısında tek sesli, yine mono sesli, militarist ve tek formda sivil olmadığı iddia edilmemesi için yani sivil itaatsizlikten, sivil direnişten bahsediyorsak tek biçimli olmamamız gerekiyor. Tesirlerin de farklılığından bahsediyoruz. Yani o gece bence heteroseksüel olmayan bütün bireylerin ne yaşadığını da konuşabiliyor burada olmamız lazım. Yani ben kendi adıma bunu söyleyebilirim. Görece ee, muhtenalaşmaya maruz kalmış bir mahallede sözüm ona güvende hissettiğimizi varsaydığımız bir mahallede yakalandık. O mahallede heteroseksüel olmayan bir arkadaş anında birbirimizi bulduk ve kendimizi kollamaya ve birbirimizi kollamaya o ana odaklandık. Çünkü biz biliyoruz ki kriz zamanlarında, savaş zamanlarında en kırılgan, en yaralanabilir olan bireyler öncelikle maruz kalır. Hem militarizme hem de sokaktaki direnişin şiddetine